Ey istediğini istediğine veren, istediği zaman da almak salahiyetinde olan Ulu Allah'ım! Ya Rabbel Alemin, Ya Erhamer Rahimin, sen mülkün sahibisin. İsmi azamın hürmetine, azamet zatın hürmetine, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine, şu dünyanın ahlaksızlığından, kavgalarından, gürültülerinden, nefsani ihtiraslarından uzak manevi bir hayat yaşamamızı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Dinimizi, imanımızı bizden geri alma. Bizi ümmeti Muhammed olarak yarattın, ümmeti Muhammed olarak yaşamamızı, ümmeti Muhammed olarak çene kapamamızı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, İbadeti salih olan, niyeti halis olan, ameli makbul ve mebrur olan, İslam'ı gerçekten anlayarak yaşayan, sünnet-i seniyeye tam bağlı kalan, ashab-ı kiram ve selef-i salihin gibi gerçek hayatı bulan, Hakk'ın rızasını arayan ve hoşnutluğuna eren zümreyle bizleri de ilhak eyle. Amin.